Bu, bu adamların işi gerçekten zor. Yani devlet şu ileride kayalıklara bir tane böyle tahta bir iskele yapsa, insanlar orada e, tahta iskeleden indirip bindirseler hiç bu çileler çekilmeyecek. Devlet su vermiyor. Yani şuradan su çekemiyorlar. Burası sit alanı diyorlar. O yüzden hiçbir şey yapamıyorlar. Öyle kaldı. Ee, yani Kelebekler Vadisi tekne turu hep böyle maalesef biraz eziyetli oluyor. Ama orayı görmek istiyorsanız bu eziyete de binlerce insan katlanıyoruz. Yani bunun yapacak bir şey yok. Olay bu. Başka bir alternatif yok. Tekne turuyla gidebilmek için oraya. En önemli şey su. Su vermiyor. Gidiyorlar işte gördüğünüz o şeyden çektiler suyu. Ee, Kelebekler Vadisi'nin oradan. Ee, duş aldığımız su da e, işte en son bir duş açtılar ya, o tekneye çektikleri su da kullanma suyu olarak şelaleden gelen suyu çekiyorlar. Öyle bir şey var. Çünkü orada bir su tesisatı yok zaten. Şelalenin oradan boru hattı döşemişler. Ee, Kelebekler Vadisi o kamp alanlarına o su geliyor.